Astral seyahat yaparak Kabe'ye gittim ve Kabe'de cinleri gördüm. Hadi gelin beraber astral seyahati nasıl yaptığımı, Kabe'de neleri gördüğümü sizlere anlatayım. Yaklaşık iki bin on sekiz iki bin on dokuzuncu yıllarda bir tane adamla tanıştım. Bu adamı hayatımda hiç görmemiştim. Bana yaklaşık üç dört ay boyunca eğitim verdi. Bakın bu adam deli mi, veli mi, ali mi yemin ediyorum tanımıyorum. Hatta ilişkimiz kesildikten sonra bir daha adamın ne adını duydum ki şu anda hatırlamıyorum, ne de bir daha adamla konuşabildim. Bu adam bana yaklaşık üç dört ay eğitim verdikten sonra bana astral seyahat yapma imkanını sundu. Ve ben de onun bütün dediklerini uyguladım. Astral seyahate çıktım, Kabe'ye gittim. Size yemin ediyorum ki Kabe'ye gittim, orada cinleri gördüm. Çok acayip şeyler başıma geldi. Çok enteresan şeyler başıma geldi. E şimdi bir dakikalık videoda bunu fazla anlatamam da. Şayet istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorumlarda başıma neler geldiğini anlattığım uzun bir video istiyorsanız yorumlarda yazın. Ben de ona göre bir tane uzun bir video çekeyim. Çünkü çok acayip şeyler yaşadım. Bunu birilerine anlatmam gerekiyor.